Evet dostlar, biliyorsunuz çok uzun zamandan beri bu arabayı yapmaya çalışıyoruz. Bir, bir buçuk yılımızı aldı diyebilirim ama buna değdi. Hemen arabamızın teknik özellikleriyle başlayayım. Arabamız Iveco 2017 model, 25.000 kilometredeyken arabayı aldım. Araba düz vites. Araba 4357 şase üzerine 5 metre 40 santimlik bir karavan inşa ettim. Şimdi bu arabanın altına da yine hemen ana şase üzerine bir Türk mühendisliği olan Bursa'da yapılan air süspansiyon taktık. Onun da yine ayrı ayrı videoları var. Bu araba sıfırdan en yukarı kadar 7,5 santimetre o air süspansiyonun üzerinde hareket edebiliyor ve kullandıktan sonra bu deneyimimle söylüyorum, bu araba uçan halı gibi gidiyor diyebilirim arkadaşlar. Yani arkada çukura girip çıktığım hiçbir şeyi hissetmiyorum.